Anacı erkolar için ne düşünüyorsun? İki şeyde zorlanıyorlar, iyi sevişemiyorlar. Gönder anasından bir 6 aylığına kampa, de ki bunun 0-4'ünü tekrar temizle. Ya da kürtaj yap aldır, bana ne? İkincisi para konusunda. Para büyüdükçe bunlar sıkıntıya giriyorlar. Niye? Annelerinin geçmişleri sıkıntılıysa bunlar annelerinden zengin oldukça karısıyla anasının arasında kalıyorlar. Öyle. Tekrar gönder. Cinselliği hallettikten sonra annesine bir 6 ay daha kalsın. De ki ergenliğine karışma bunun. Ön ergenlikte ezmişim, bükmüşüm. Ondan sonra ne yaptıysa kendine hizmet ettirmişsin. Biraz babasıyla takılsın de. Ondan sonra eskiden öyle. Bak bütün kabilelere bak. Amerika'daki kabilelerin hepsi öyle. Kuzey Amerika'da özellikle. O 0-8 anada 8'den sonra babaya savaşsın. Savaşçı ruhu alsın diye gönderirler. Anladın mı? Onları hallettir. Bir yıl gibi böyle bir kamp gibi düşün. Sonra geri al. Bak ondan sonra neler oluyor.